Projelerinden bir tanesi de AFAD Gönüllülüğü Projesi'dir. AFAD Gönüllülüğü Projesi'nde şu ana kadar ülkemiz genelinde 450 binden fazla gönüllüye ulaşmış vaziyetteyiz. İlimize baktığımız zaman bu sayının 2525 olduğunu görüyorum. Yani Kırşehir'de 2525 tane bu sabah itibariyle AFAD gönüllümüz var. Bunlardan 40 tanesi online eğitimlerini tamamlamanın yanı sıra yüz yüze eğitimlerini de, yani İl Sağlık Müdürlüğü aracılığıyla aldırdığımız sertifikalı ilk yardımcı <clears throat> eğitimleri, aynı şekilde İtfaiye Müdürlüğümüz aracılığıyla aldırdığımız yangın eğitimleri, aynı zamanda da benim burada mesai arkadaşlarımın vermiş olduğu çadır kurma, insani yardım, düğümler, psikososyal destek gibi yüz yüze eğitimlerinde almış, destek AFAD gönüllüsü kimliği almaya hak kazanmış gönüllülerimiz. İnşallah 2022 yılı içerisinde de destek AFAD gönüllüsü sayımızı hızla artırmayı ümit ediyoruz. Bu kapsamda da Ocak ayından itibaren başladığımız eğitimlerle 60 tane temel AFAD gönüllüsü arkadaşımıza ilk yardım eğitimlerini aldırdık. İtfaiye üzerinden yangın eğitimlerini aldırdık. Şimdi de yüz yüze çadır kurma, insani yardım, psikososyal destek, düğümler gibi iş yerimizde kendi mesai arkadaşlarımızın verdiği eğitimlerin programlamasını yaptık. 60 tane destek AFAD gönüllümüzü de sertifikalandırdıktan sonra destek AFAD gönüllü sayımız 100'e ulaşıyor. Ve inşallah yıl sonuna kadar amaçladığımız, ulaşmak istediğimiz hedef de 200 tane destek AFAD gönüllüsüdür. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. <clears throat> Aynı şekilde 2022 yılı içerisinde Doğal Afet Sigortaları Kurumu'nun, yani DASK diye vatandaşlarımızın daha çok tanıdığı kurumun Şehirler Yarışıyor, İller Kazanıyor diye bir yarışma programı var. Bu yarışma programına da Kırşehir AFAD Müdürlüğü olarak biz de dahil olduk. Bu kapsamda her ay farklı temalarla, her ay farklı etkinliklerle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah bu yarışmadan da güzel bir netice elde ettiğimiz takdirde hem ilimizde doğal afet sigortasının yaygınlaştırılması, vatandaşlarımızın halk arasında bilinen adıyla yine deprem sigortasını yaptırmasının yaygınlaştırılması hem de çekirdekten başlayarak toplumumuzda bu bilincin kazandırılmasını hedefliyoruz. Yine biraz önce bahsettiğimiz gibi 2021 yılının afet eğitim yılı ilan edilmesiyle toplumun tüm kesimlerine eğitim verdik. Bu eğitimler gerek muhtarlarımız, gerek azalarımız, gerek okullarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, kamu kurum ve kuruluşlarımızın tamamı, yani polis, asker, diğer kamu kurum kuruluşları, valilik bünyesindeki bakanlıkların buralardaki il müdürlüğü personelleri vesaire. Aynı zamanda da İçişleri Bakanlığımıza bağlı kurumların aile bireyleri de buna dahil olmak üzere.
eğitimlerimizi tamamladık. 2022 yılında da Afet Tatbikat Yılı kapsamında yine bu bahsettiğimiz kurumların tamamında verdiğimiz eğitimleri pekiştirmek amacıyla afet tatbikatları yapmayı planlıyoruz. Burada yine ilimizin büyük endüstriyel tesisleri, organize sanayi bölgesindeki firmalarımız da dahil olmak üzere gerek tematik diye ifade edeceğimiz işte herhangi bir KBRN, kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer ihbarı veya saldırısı gibi durumlara karşı, gerek yangın anı ve tahliye edilmesi, gerek deprem anı ve tahliye edilmesi, gerekse diğer patlama vesaire gibi endüstriyel kazalara karşı olabilecek olaylara karşı da yine tatbikatlarımızı gerçekleştirerek hem ilimizdeki kendi arkadaşlarımızın, itfaiye teşkilatımızın, sağlık teşkilatımızın zinde kalması hem de o kurumlarda çalışan personelin, o kurumlardaki yetkililerin de bunlara 7/24 hazırlıklı olmasını sağlamayı amaçlıyoruz.